Yukarıda verilen canlılardan hangileri aynı şubede yer alırlar? Evet, balıklar, kök ayaklılar, kuşlar, yumuşakçalar. Evet, bunlardan balıklar ve kuşlar. Bunlar omurgalı şubesinde yer alırlar. Kök ayaklılar protista. Yumuşakçalar, evet bunlar omurgasızlar. Ancak bu balıklar ve kuşlar ise omurgalılar şubesinde yer alırlar. Cevap bir ve üçün beraber olduğu B seçeneği. Protistler grubunda hareketi sağlayan sil, kamçı, yalancı ayak yapılarından hangileri bulunur? Sil bulunur paramesyumda, kamçı bulunur öglenada, yalancı ayak bulunur amipte. Bunlardan üçü de protistlerdeki canlılarda hareketi sağlayan yapılar olarak bulunur. Cevap E seçeneği olacak. Bir canlı ile ilgili bazı özellikler şunlardır. D N A'ları zarla çevrili değildir. Yani prokaryotiktir. Heterotrof veya ototrof olabilirler. Zarlı organelleri yoktur. Buna göre bu canlı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu canlı bakterileri tarif eder. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Yukarıda verilen hayvanların biyolojik ve ekonomik önemiyle ilgili verilen eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Böcekler bitkilerin tozlaşmasında etkilidir. Doğru. Balıklar insanlar için protein, vitamin, yağ ve mineral kaynağıdır. Bu da doğrudur. Süngerler ev ve vücut temizliği ile kozmetik alanında kullanılır. Yani temizlikte kullanılabilir. Evet diyoruz. Kozmetikte de kullanılabilir. Cevap bir, iki ve üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Yukarıdaki grafikte bir canlının zamana göre vücut sıcaklığındaki değişim verilmiştir. Buna göre bu canlı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani bu canlı kuş olamaz.
Bu canlı memeli de olamaz. Şimdi fare memeli, kirpi memeli, evet, penguen kuş, fok memeli. Bunlar olamaz. Timsah olabilir mi? Evet, timsahların vücut ısısı değişken. O zaman sorumuzun cevabı D seçeneği. Aileleri aynı olan iki bireyin bir, iki, üç, dört sistematik birimlerinden hangileri kesinlikle aynıdır? Şimdi aileden yukarı doğru gelen takım, sınıf, şube, alem, bunların hepsi aynı olacak. Ancak aileden aşağı doğru cinsleri farklı olabilir. Türleri farklı olabilir. Evet, türü atarız. Birin olduğu seçenekler atılır. Cinsleri atarız. İkinin olduğu seçenekleri de atarız. Evet, takım, sınıf bunlar aynı olabilir. Sorumuzun cevabı üç ve dördün beraber olduğu D seçeneği olacak. Yukarıdaki özelliklerden hangileri yalnızca kuşlara aittir? Vücutlarının tüy ile kaplı olması kuşlara aittir. İç döllenme, dış gelişme sürüngenlerde de görülür. ikinin olduğu seçenekleri atarız. Kuluçkaya yatma olayı, evet, bu da kuşlara ait bir özelliktir. üçün olmadığı seçenekleri de atarız. Dört odacıklı kalp yapısı memelilerde de bulunur. Yalnız kuşlara ait bir özellik değildir. Dördün olduğu seçeneği de atarız ve sorumuzun cevabı bir ve üçün beraber olduğu B seçeneği. Bütün tek hücreli canlılar için bir iki üç özelliklerin hangileri ortak olarak bulunmaz? Kontraktil koful ortak olarak bulunmaz. Glikoz sentezleme ortak olarak bulunmaz. Aktif olarak hareket etme plazmodiumda görülmez. Evet, bunlardan üçü de evet ortak olarak bulunmaz mı? Bulunmaz. Cevap E seçeneği olacak. Yukarıdaki özelliklere sahip hayvanların tümünün bulunduğu en küçük sınıflandırma birimi aşağıdakilerden hangisidir? Sabit vücut ısılı olan, evet, kuş, memeli.
Akciğer solunumu yapan kuş, memeli, sürüngen, e, kurbağa, plasenta bulunan memeli. Evet, bunların ortak olarak bulunduğu, yani bu sınıfların ortak olarak bulunduğu bir üst grup ise şube olacak. Evet, bunların e, en küçük sınıflandırma birimi sınıf. Bunun bir üstünde ise ne olacak? Şube olacak. Evet, buradaki durum bunların bulundukları yer neresi? Sınıf düzeyinde olduğu için doğru cevap olarak A seçeneğini kabul edeceğiz. Omurgalı hayvanlarda bir iki üç olaylarından hangileri görülmez? Ototrof eşeysiz üreme görülmez. Ototrof beslenme görülmez. Ancak başkalaşım geçirme kurbağalarda görülür. Evet, burada görülmezleri sorduğu için bir ve iki olacak. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olur. Bakteriler aleminde bir iki üç özelliklerinden hangilerine sahip canlı türü sayısının azdan çoğa doğru sıralanışı nasıl olmalıdır? Evet. Şimdi burada azdan çoğa doğru sıralanışı en az olan inorganik besinlerin oksidasyonu ile besin üretme, bu en az olacak. Çünkü bunlar kemosentetik olanlar. Ve en fazla olan peptidoglikan yapılı hücre çeperine sahip olma. Bu ise hepsini içerir. Oksijenli solunum ile A T P üreten, yani aşağı yukarı yarısı diyelim. Evet. Buna göre sıralar isek en azdan çoğa doğru sıralanışı burada iki olacak. ikiden sonra üç olacak ve bir olacak. iki, üç, bir. iki, üç, biri nerede görüyoruz biz? D seçeneğinde görüyoruz. Sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Aşağıda kuşlara ait bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerden hangileri memeli canlılarda da görülür? Üreme döneminde kur yapma memelilerde de görülür. Yuva yapma memelilerde de görülür. Yavru bakımı memelilerde de görülür. Cevap bir, iki, üçün beraber olduğu E seçeneği olacak.